Merhaba arkadaşlar. Bugün konu aslında çok önemli bir konu. Çok fazla değinmeyen bir konu, yani konuşulmayan. Ve konu onkoloji hastalarında cinsel yaşam, cinsel hayat, bunlara nasıl davranılmalı, nelere dikkat edilmeli? Onkolojik tanı konulduktan sonra özellikle tedavi alan hastalarda cinsel hayat devam edilebilir mi? Cinsel hayata devam ettirirken partnerlerin dikkat etmesi gereken konular, hususlar nedir? Tedavi sırasında cinsel ilişki yaşayan partnerlerin dikkat etmesi gereken konular nelerdir? Bunlarla ilgili kısa bir bilgi paylaşacağım. Öncelikle şu çok önemlidir.
Sizlerle.
Teorik olarak şunu söyleyebilirim. Onkoloji tanısı konulmuş ve aktif tedaviden kastım kemoterapi, immünoterapi, hedef tedavi, akıllı ilaçlar alan hastaların cinsel ilişkide olması ve cinsel hayatlarına devam etmesi teorik olarak herhangi bir engel yok. Ama şu çok önemli bir şey, mutlaka cinsel ilişki, cinsel hayata devam eden onkoloji hastaları mutlaka kendi doktoruyla bu konuyu detaylı konuşması lazım. Nedeni de şu, çünkü biz tedavi verdiğimiz zaman vücudun dönem dönem belli günlerde bağışıklık sistemi zayıflayabiliyor ki enfeksiyonu açık hale getirebilir hastayı. Bu dönemde cinsel ilişki nasıl olmalı ona çok önemsemek gerekiyor. İkinci konu, özellikle tedavi alan hastalarda belli başlı cinsel ilişkide azalma, sonra cinsel organlarda bazı kuruluklar, bazı deformasyonlar, bazı sıkıntılar olabilir ki bu ilişkide şiddetli ağrıların oluşmasına neden olabilir. Bu çok önemli, bu tür şikayetlerin olması ve bunu hastaların kendi doktoruyla paylaşması çok önemlidir. Mutlaka partnerlerin birbirine cinsel ilişki sırasında oluşabilecek problemlerle ilgili şikayetleri veya şikayet demeyeyim de problemleri birbiriyle paylaşması lazım. Bu çok önemli bir konu. Ve gerekirse bu cinsel hayatın daha düzenli olması için cinsel ilişkiyle ilgili belli başlı branşlardan destek alınması lazım. Mutlaka olası bir ağrı olduğu zaman kendi doktoruyla bunu paylaşıp onunla ilgili doktordan destek alınması, nasıl bir yol izlenilmesiyle ilgili bilgi alması lazım. Ve mutlaka ruhsal anlamda birbirine yakınlığı gerektiren bu durumda mutlaka en önemli şey partnerlerin de dediğim gibi olası bir şikayet olduğu zaman birbirleriyle paylaşması.
O zaman şöyle özetlersek, aktif cinsel hayatı devam eden, onkolojik tanısı konulmuş hastaların tedavi alsın veya almasın mutlaka cinsel ilişkiyle ilgili kendi doktoruna bu bilgileri verilmesi lazım. Yanında ek hastalıkların olup olmasını paylaşması lazım. İki partnerlerin birbiriyle cinsel ilişki sırasında oluşabilecek şikayet olsun, ruhsal bütünlük olsun, bu anlamda olası bir şikayetlerinin birbiriyle paylaşılması lazım. Ve aktif tedavi alan hastaların yine doktoruyla ilgili cinsel ilişkiye devam etmesi konusunda özellikle hangi dönemlerde daha dikkatli olması gerektiğiyle ilgili mutlaka detayların konuşulması lazım. Evet arkadaşlar, onkolojik hastalıklarda cinsel ilişki nasıl olmalı, cinsel yaşam nasıl olmalı, onunla ilgili kısa bir bilgi verdim sizlere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.